Caner. Gökhan. Savunmanın kilidini bakın böyle açarak hazırladığı pozisyon sonrasında Marcao'nun golü. Şumski'den dönen top Marcao. Kariyerinin en rahat gollerinden birini atıyor. Oyun tekrar hareketlendi. Hiç kimseye değmedi o top. Araya girdi Samet Yalçın ve topu ağlara gönderdi. 2-1 önde Kocaelispor Sakaryaspor karşısında 1-0 yenik duruma düşmüştü. Şimdi 2-1'lik üstünlüğü sağladılar. Bu golün herhalde çoğunu Rivas'a mı yazmak lazım bilmiyorum. Çünkü akıl dolu bir topuk pası yaptı. Geçiriyor. Taktik olarak onu bazı maçlarda bu maçta olduğu gibi yanında oturtuyor. İsmet Taşdemir Marcao ile başlayıp sonrasında Marcao ile değiştiriyor. Ama Mendes yokken Oğulcan 11'de başlıyordu sevgili seyirciler. Şumski bu topu çıkaramadı.